Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben öğretim görevlisi Hüseyin Çapuk. Hemşeti YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hemodiyaliz hastalarında beslenme ve hemodiyaliz cihazının tanıtımını yapacağım. Buyurun başlayalım. Evet arkadaşlar, hemodiyaliz hastalarında beslenme çok önemlidir. Hasta hemodiyaliz servisine yatış yapıldıktan sonra kişiye özgü bir diyet programı oluşturur. Kişinin diyabet olup olmaması, hipertansiyon olup olmamasına göre bir diyet programı oluşturur. Ama genel olarak baktığımız zaman kaba, kabaca dikkat etmeleri gereken birkaç kural vardır. Günlük sıvı alımlarında bir bir buçuk litreyi geçmemeleri gerekiyor. Bunun içerisinde çorba, çay, su hepsi dahildir. Maden suyu içmemeleri gerekiyor. Aynı zamanda kahve içmemeleri gerekmektedir. Ee, kendi diyet programları içerisinde potasyum ve fosfordan kısıtlı bir diyet uygulamaları gerekmekte. Tuzsuz beslenmeleri gerekiyor. Ee, sucuk, salam, sosis, e, zeytin, salamura gibi besinlerden uzak durmaları gerekiyor. Market türü malzemelerden uzak durması e, gerekiyor. Genel diyet programları içerisinde e, beyaz ekmek, pirinç, makarna, bu da kişinin e, diyabet olup olup olmamasına ya da farklı bir kronik hastalık olup olmamasına göre değişebilmektedir. Evet arkadaşlar, hemodiyalizin cihazının tanıtımına başlayalım. Hemodiyaliz genel olarak böbrek fonksiyonlarının yerine getirememesine bağlı olarak üre, keratin, fosfor, potasyum gibi maddelerin kan düzeyinde artmasıdır. Vücut için zararlı olan bu maddeler normalde idrar yoluyla atılırken kronik böbrek yetmezliği olan hastalarda bu işlem hemodiyaliz yöntemiyle yapılmaktadır. Hemodiyaliz nedir diye baktığımız zaman hemodiyaliz hastanın kirli kanının diyaliz makineye alınması, temizlenmesi ve ardından kanın tekrar hastaya verildiği bir işlemdir. Hastada kirli kanın damardan alınması, hemodiyalizle temizlenen kanın dolaşıma geri verilmesi için iki iğne girişi gerekmektedir. Bunlar fistül, greft, kateter kullanarak hastadan alınan kan diyaliz cihazına çekilir. Kanda bulunan üre, keratin, fosfor, potasyum gibi vücuttan atılması gereken atık maddeler vücuttan alınarak diyalizör adı verilen yapay bir filtreden geçilir. Kanın diyalizör adı verilen çok sayıda kılcal filtrelerin geçişi sırasında kanda filtrelenmesi gereken zararlı maddeler kılcal filtrelerin dışına bulunan diyalizör sıvısına aktarılarak kandan uzaklaştırılır. Bu işlemin ardından kan vücuda tekrar geri verilir. Yaklaşık olarak dört saat sürmektedir. Hemodiyaliz cihazının tanıtımı bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın.